Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ford Transit modumuzu tanıtacağız. Bu modu bulan kişi yanımda olan Gürhan. Hoş geldin Gürhan.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber hem size bahsettiğim gibi ilk videolarım LFS üzerine olacak demiştim. Ve ilk videomda şöyle söyleyeyim, ben normalde mod yapacaktım ama karantinaya girdim bu arada. Yani bunu da söyleyeyim, testim pozitif çıktı, hastaydım. Onu da hem gidelim. Gürhan kalkalım istersen, çık abi sen önümden.
Tamam.
Arkadaşlar benim modum da en kısa sürede gelecek. Onun da duyurusunu yapayım. İçeride driver post'ta şöyle bir sıkıntı var. Direksiyon böyle gözüküyor. Bu arada kim ayarlamış da güzel ayarlamış.
Nasıl?
Güzel anlıyor mu acaba, onu da merak etmedim değil. La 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 la. Bu arada fren hiç tutmuyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim ben size.
<laughs> A Aynen fren yok ya. Ben azıcık atladım ama yok gene tutmuyor.
Modu nasıl yaptılarsa.
Buradan solaydı değil mi?
Sola, sola dönelim, sola. Aşağı doğru o köprünün altına gidelim abi. Bu arada direkt videoya giriş yaptık. Modu kurduk, direkt videoya giriş yaptık. Nerelerden gidelim, nasıl gidelim hiç konuşmadık bile. Yani doğal bir şekilde video.
Hiçbir şey konuşmadık. Modu yaptığımda direkt başladık.
Modlara konuştuk bu arada. Sadece yani nasıl yapalım, nasıl edelim diye konuştuk da hangi modu çekelim. Arkadaşlar bu arada Tofaş, hatta söylemeyeceğim hangi mod geldi, neyse boşverin. Birazcık ipucu vermiş gibi oldum. İsterseniz nasıl mod yapıları da çekebilirim. Sıkıntı olmaz yani. Bu modun linkini de benim Discord sunucumda bulabilirsiniz. Gelip. Gürhan doğru yollardan getir de.
Mod da bu arada çok kaliteli. Hiç FPS düşürmüyor.
Aynen.
Aksine FPS arttırıyor.
Gibi bir şey. FPS arttırmaz abim hiç bot benim bildiğim kadarıyla.
Frene basıyorum. Vallahi ben de az da olsa yani bir iki FPS arttı.
Vites 2 yılan diye yılan diye de neyse gerçekçi sürelim biraz.
O
İçe görüş açısına geçeceğim.
sağa mı döneyim?
Sağa dön sağ.
Sağa mı döneyim?
Sağ sağ.
Okey.
Oğlum Allah timsek var.
İzle izle. Aa adam var. Aynayla bakamıyorum.
Sanki anasını Allah kastı lan oyun.
Adam
Burada bir kastı epey bir şey söyleyeyim mi? Çok pis kastı burada. Bir tek daha buraya girmeyelim.
bana hiç çarpmadı şu an.
Ben videodayım ya bir yandan da.
Benim araç durdu mu?
Önümde umarım durmuyordur ha.
Yok durmuyorum şu an. Duruyordum. Arabayı stop etti. Dedim geri
İçeriye geçeceğim ya. İçeriden gözüküyor.
İçeriden ama FPS'im çok pis düşüyor ya.
Sen beni solla istersen.
Dışarıdan iyi. İçeriden FPS epey bir düşüyor.
Kalkalım mı?
Kalkmayalım ya, fren tutmuyor. Gürhan şeyden ağrı gidelim abi. O stadyumun oraya doğru dönelim ileriden. Bu arada hangi sunucudayız Gürhan?
Sakin ol. Barondayız. Baron Garaj. Gezinti sunucusu.
Aynen.
Aa, altını çizdik. Aha, gitti vallahi tampon.
Ha hocam vallahi sen süspansiyonları indirdiysen gider tabi.
Tampon da yok. <laughs> Vallahi minik yer değil ki.
Benim FPS niye bugün bu kadar düştü ya?
İstersen sen önden git biraz da.
Yok abi sen ben mi önden gideyim, bekle. İleride gidelim.
Dönelim mi? Burada dönelim mi şöyle bir?
Dönebilir miyiz ki?
Yoksa direkt geçelim. Geçelim.
Ya de geçelim bence hiç.
Ben dönerim.
Uğraşmayalım bence hiç. <laughs> Arkadaşlar bu video birazcık kısa olabilir. Yani pek de eğlenceli olmayabilir. Çünkü ilk videolarım olacak bunlar. Üçüncü videom büyük ihtimalle bu. Evet, üçüncü videom.
Aynayı kessene.
Birincisi diyor. Sen aynı.
Aa, patladım.
La la la, ben de patladım.
<laughs> Ya bu arabanın sıkıntısı şu. Tabi yanlanıyor tabi de yani yanlanmıyor da. Arabanın tek sıkıntısı şu. Çimene mesela siz yanlarken çimene girdiniz patlıyor. Direkt. GG ya. Zaten oyunda en sevmediğim özelliklerden bir tanesi de bu.
Arkadaşlar bu arada Allah. Neden oyunun bu kadar kasıyor diye soracak olursanız shader kullanıyorum çünkü oyunun kendi shader'ını.
Çimen.
Hoşuma gidiyor ya. Shader çok hoşuma gidiyor benim.
Sen geç istersen.
Tamam ben geçeyim.
Sen beni geç.
Burada birazcık bir basalım. Büyük ihtimalle patlayacağız da fazla da basmayalım. Ben patlarım burada. Ben kendime güveniyorum ya.
Nereye gidiyorsun?
Patlarım. Ben dedim patlayacağım. <laughs> Patlamıyorum da yala.
Allah. <laughs> Ben topladım.
Arkadaşlar şöyle de anlatayım ben birazcık nasıl yani nasıl olduğunu. Şimdi arkadaşlar pazartesi günü yani hangi aydı işte her neyse pazartesi günüydü. Öğleden önce zaten iyicene bir böyle sabah kalktığımda her tarafım ağrıyordu.
Allah sana söyleyemem.
Öğleden sonra okula gitmedim. Sağlık ocağına gittim. Doktor dedi ki hiçbir şey yok. Neyse ben rapor vermeyeceğim ama rapor vereyim dedi doktor. Verdi. Ertesi gün hastaneye gittim işte. Hastaneye bir gittim. Hani hiçbir şeyim yok. İyi hissediyorum kendimi ilk güne, o güne bakaraktan. Her neyse. Akşam eve geldim. Bizim bu ekipte işte şakalaşıyoruz, şakalaşıyoruz. Korona çıksam şöyle olur böyle olur. O akşam annemin telefonu çaldı. Annemin telefon numarasını ver dedim oraya. Annemin telefonu çaldı arkadaşlar. Her neyse işte ondan sonra küçük kardeşim geldi dedi. Abi dedi senin adına birisi arıyor. Ne oluyor dedim.
Özlem Hanım işte falan filan çocuğunuzun böyle testi pozitif çıktı. Direkt ben odaya girdi. Ondan sonra baktım oda tabii biz tek kendi içim olmadığı için odalara ayırdık. Yani ben şu an oturma odasındayım bu arada, arka plan bile değişti. Tabii kamera kullanmadığım için arka plan değiştim değişmedim bilmiyorsunuz önceki videolarda. Ama ileriki videolarda bu arada yüzümü göstermemi istiyorsanız bir güzel bir yani kaç abone dediğim 1000 abone de suratımı.
Abone like, abone like.
Aynen 1000 abone de bu arada yüzümü gösteriyorum şaka maka bir yana. Allah, kamerayı değiştireceğim diye.
1000 abone.
Aynen 1000 abone de direkt gösteriyorum suratımı ve 1000 abone sonunda
Bir anda 1000 abone olursan ne olur? Bir anda.
bir şey söyleyeyim mi?
Böyle deyince köşede çıkıyor.
Bir anda 1000 abone olayım bu arada direkt. Yani ya suratı göstermeyi bırak, ben direkt mouse webcam'i bile çekerim.
<laughs>
Öyle söyleyeyim yani nasıl çektim. Bu arada direksiyon setiyle değil arkadaşlar. Mouse oynuyorum ben birazcık burada basacağım. İleride ama büyük ihtimalle frenlememiz gerekecek çünkü
Basıyoruz. Tutmuyor tutmuyor. Ben burada bastım vallahi.
basma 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 basma. Şu an arkadaşlar hem el fren hem de frene bastım ben burada.
Çok erken bas.
Ya öyle söyleyeyim ben size.
Aynayı kes aynayı. Tıs. Allah. Tıs dedik. Patladık.
Selektör yapma bebeğim. Vurdurmak zorunda kalırsın.
<laughs>
Arkadaşlar haftaya çarşamba hangi ay oluyor lan? 29'u mu ne arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bir manyaklık yapacağım.
Haftaya çarşamba.
Haftaya çarşamba ayın kaç oluyor?
Bugün 18 galiba. 19 mu?
18 mi?
19. Zıplaya zıplaya zıpla zıpla çekiye araba ciddi ciddi zıplıyor.
Bir manyaklık yaptık arkadaşlar. Ya her neyse işte haftaya benim karantinam bitiyor arkadaşlar.
Dalga geçmek bir yana.
Kısacası öyle yani. Benim karantinam bitiyor ve modlara da başlıyorum bu arada arkadaşlar. Ciddi ciddi yani bir tane ilk modum geliyor.
Araba hala sekiyor ya, benim süspansiyona bir şey oldu. Ben bir yeni yapacağım.
Benimki de sekiyor, tek seninki değil.
Sen gel lan. Ben zaten basar yetişirim.
Dur o zaman abi şuradan sağa dönelim, videonun kapanışını da yapalım.
Ya tamam. Sen aynayı bir kes.
Yanlayarak giriyorum, yanlayarak.
Yan yan virajda toplu kayışlar.
Kapatalım bir de. Shift to.
Uhu.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize